Günaydın. Dünkü makyajımı çok beğendiğiniz için onun bir videosunu çekeceğim. Sonra geliyorum. Canım pilav yapıyorum. Beni ya söndürsene o zaman. Lan sorma ne haldeyim. Evet. Bugün spor yok. Çünkü bir hafta spor yapmadım ben bu bayram muhabbetine. Bir de hasta olduk biz o sıra falan. Bir hafta spor yapmadım hiç. Sıfır. Kas kaybettiğini düşünüyor insan doğal olarak. Kaybetmiyorsun aslında ama işte bir hafta yapmadım. Aman tanrım, bütün yaptığım her şey gitti diye. Yoruldum konuşurken. Dün de popo günüydü. Popo yaptım, bacak yaptım. Ve bir hafta önceki ağırlıklarımın aynısını kaldırmaya çalıştım. Belim yok. Bakın.
Şuralarım, şu bölgem sanki e, yok yani kaslarım orada tutmuyor da sadece omuriliğim tutuyor gibi beni <laughs> ayakta. Belim komple sakatlandı. <laughs> Ee, onun geçmesini bekleyeceğim biraz. Gide-, gidemem yani şu an çalışacak bir şeyim yok. Sporda yapacak bir şeyim yok. Yani biraz biliyordum yani böyle olacağını. R D L yapacağım tamam mı? Ağırlıkları elime aldım. Dedim ki bu ağırlıklar seni sakatlayacak şu an. Ve yapmaya devam ettim yani bırakmadım. İşte şımarıklık yani. Ego aslında. Ego savaşı yani. Küçük ağırlığa geçmek istemiyorum. Koca koca dumbbellları taşıyorsun sürekli. Şimdi orada hafif ağırlıkla yapmak istemiyorsun falan. Sonra böyle oluyorsun. Neyin savaşı yani? Neyin egosu? Kimsenin umurunda değilsin salonda. Kime ne kanıtlayacağım? Son iki gündür, hatta dün aslında mükemmele ulaştık. Bugün size göstereceğim. Dondurma makinesi var tamam mı Göktuğ'da ve don-, Ninja. Dondurma yapıyoruz proteini ve ben bu arada sivilcelerimin problemini çözdüğümden beri protein tozu falan içiyorum. Kreatine de tekrar başlayacağım. Kreatin için reglimin bitmesini bekliyorum. Çünkü böyle performansımın en iyi olduğu dönemde başlamak istiyorum. Protein tozu falan içiyorum yani bir haftadır falan. Oraları geçtik. Dondurma makinesinde proteini dondurma yapıyoruz. Böyle şekersiz, işte kalorili hiçbir şey yok içinde. Sadece badem sütü, muz, protein tozu ve tatlandırıcı var. Bakın dün yaptığımız o kadar iyiydi ki hayatımda yediğim en iyi dondurmaydı ve ben dondurmadan nefret ederim. O kadar iyiydi ki böyle savaştık son dondurma için, hani tekrar da yapamıyorsun ya, bir gün beklemesi gerekiyor falan. Son dondurma için savaştık falan. İnanılmaz iyi oluyor. Bugün yine sabahtan yaptık, gece tekrar yapacağız. Onu size göstereceğim. Süper bir icat yani. Süper ötesi bir icat.
The man them too inconsiderate, five star hotel smoking cigarette mixing.
Are you kidding me?
Enjoy.
Are you kidding me? Is this what I think it is?
And if you hear this song, then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to
Bugün sürekli mutfakta olacağız gibi gözüküyor. Spora gitmeyeceğim dedim <laughs> ama gideceğim. Yani e, kardiyo yapabilirim. Yani git, iyi olur yani gitsem. Kardiyo yapabilirim. Neden bir yani çok acıkırım. Biraz böyle geçe kalır. E, acıkırım ben de. O yüzden minik bir atıştırmalık yapacağız. Şimdi süzme peynir inşallah bozulmamıştır. Hiçbir şey olmamış. Sonra süzme peyniri döktük. Yerleştirdik. Süzme peynir bakın gerçekten benim en sevdiğim şeylerden biri. Benim de en sevdiğim şey hep değişiyor. Bir şeyi çok sevdiğimi hep böyle anlatıyorum. Yani en sevmediğim şeyi de hep böyle anlatırım. Yani bir şeyden ne kadar nefret ettiğimi bu şekilde anlatıyorum. O yüzden mesela en sevmediğim şey çok fazladır. En sevdiğim şey çok fazladır. Bunu bir nevi bruschetta olarak düşünebilirsiniz. Roast beef, karabiberli, Makro'nun roast beef'i. Son olarak üzerine ekstra karabiber. Ana çok pul biber ve tuz. Tostların içine falan da tuz dökün. Öyle güzel oluyor.
Hmm. Nohut. Gel. Dur gel oğlum, bekle. Kızım. İki yıldır yiyorum bunu artık. Öğren artık aşkım ya. Bunu giymek iyi bir şey. Öğren yani.
Evet, saat on yedi otuz beş olduğu için ice içiyor. Sabah içseydi sıcak içecekti.
Ya öğreniyorsun, öğreniyorsun.
Pelinay, pelinay igit olmak zordur. Hayatın e, belli başlı kuralları var. Kahven saat on ikiden sonra soğuk olmalı.
Sen niye sıcak içiyorsun?
Dengelemek için seni.
Ne?
Ateş ve suyuz. Şunların ne işe yaradığını biliyor musun?
Evet biliyorum tabii ki de.
Bro.
Bak bak benim bilmediğimi zannetti şeye bak.
Girl.
Bunların ne işe yaradığını biliyor musun? Bunlara bastırıyorsun böyle. Hop.
L ne mesela?
Latte'dir herhalde.
Yok artık, saçmalama.
<laughs>
D ne? Americano. <laughs> Americano. <laughs> Ne bu?
Laktozsuz süt.
Hayır. Kesinlikle bu ta D var mesela. D ne?
Decaf.
Hayır ya. T ne? T.
D T L W.
Hayır.
Ne demek?
Bunu ben de bilmiyorum gerçekten.
<laughs>
V ne acaba? Demirinin benden yüksek çıkması peki.
Biz de yapıyoruz bu şeyi.
Varsın, varsın.
Bugün bugün sabah <laughs> kan aldırdık.
Kolesterolde çakmışsın.
Evet, sonuçlarımıza bak bakıyoruz.
Aşkım, insülin hassasiyetin o kadar iyi ki.
Ne demek yani bu?
Gerçekten insülin hassasiyetin çok iyi. dört nokta dokuz çıkmış H B A bir C. Bu demek oluyor ki yani insülin hassasiyetin yüksek. Ee,
Ne yani bu? Ne demek yani bu? İnsülin hassasiyetimin yüksek olmasının...
bu akşam, bu akşam Dost Bakery'den bir tane tahini cheesecake yiyebilirsin de.
Bu mu? Gerçekten bu mu demek oluyor?
Evet. Dev...
Tatlı yemem yani bana çok zarar vermiyor mu demek oluyor?
Ya tatlı tatlı yemen gerekiyor oluyor bu. <laughs>
Bunu bana söyleme. Böyle bir şey bana söyleme aşkım.
Saçmalama. D vitamini on yedi Y sekiz. E, zaten depresif tavırlarından da anlamışsınızdır. <laughs> Cilt solukluğu, depresyon, sinir hali hepsi D vitamini kaynak.
Evet, D vitaminim düşük çıkmış.
Bu gerçekten bak şu Şunu göstermek istiyorum. Bu on yedi nokta sekiz, tamam mı, D vitamini. Bunu altmışlara getirdiğimiz zaman bambaşka bir Pelinay göreceksiniz.
Şaka yapıyorsunuz.
Bak her anlamda kendini fiziki anlamda, mental anlamda daha iyi hissetmezsen hiçbir şey bilmiyorum.
Tamam. Tamam. Ama Göktuğ bana hep diyordu senin D vitaminin düşük, D vitamini al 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 al. Sonra ben de dedim ki bugün testte dedim ki ya D vitaminim iyi çıkarsa ne yaparsın? Dedi ki hayır, kötü bir şey söylemedim.
Kötü bir şey söylemişim.
Yani çok emindi yani düşük çıkacağından. Anlıyorsun bu işte.
Folatın da düşük çıkmış.
O ne demek? Hiçbir şey açıklamıyorsun aşkım.
Biz de deriniz.
<laughs>
Bu arada şunun yüksek çıkması iyi değil aşkım.
Ne o?
Bu büyük ihtimalle bağırsak parazitiyle alakalı bir şey.
Ama şu an kullandığım antibiyotikle alakalı bence.
Olabilir.
E zaten iltihap var, onu biliyoruz yani.
Estradiol'ün otuz altı. Hormonların da güzel. İyi, her şeyim çok şaşırtıcı biçimde iyi. Sadece D vitamini.
Tamam, şu insülini bir anlat, tatlı olayını bir anlat bana.
Ya şöyle, insülin hassasiyetin iyi. Tatlıyla bir alakası yok. Tatlı yemen gere- hiçbir şekilde tatlı yemene gerektirecek bir durum değil ama en azından yaptığın spor işe yaramış yani. Sağlıklı bir bireysin.
Hmm.
Sağlıksız değilsin.
Güzel. Güzel.
<laughs>
Kolesterolüm mü düşük çıkmıştı? Bir şey mi düşüktü?
Yok, kolesterolün de, kolesterolün de güzel, çok güzel. H D L'in bir çıtır kötü, o kadar. L D L de çok iyi değil. Olsun. Herkes zaten mükemmel olamaz. Herkes doksan yaşına kadar yaşayacak diye bir şey yok. Sen de altmışında gidiver yani.
<laughs> Seninkiler nasıl çıkmış?
Kırmızı herhangi bir şey yok bende.
Sen de orada.
Bro.
Yalan sen.
Bro.
Asla inanmam. Nasıl kırmızı hiçbir şey yok ya? Bugün demiri düşük çıktığı için bu, burada kahve içerken kendine serum demir aldırmış. Burada yani kafede demir taktırmış kendine.
Benim...
Bakayım nasıl kırmızı yok? Yalanını ya. Bir sürü var işte.
<laughs>
O hepsi kırmızı aşkım, hepsi.
Oğlum erkeğinki böyle olur zaten.
Yani. <laughs>
<laughs> Ben beyaz hayırdır? Nerede yaşıyoruz biz? Konfor alanında mı büyüyoruz? Anladın mı? Erkek adamınki kıpkırmızı olacak. Bir şeylerin bozuk olması lazım.
Bir bakayım Allah aşkına kaç tane. Kaç tane şey referans dışı. Oo, şunlara bak. Ana. Aşkım yirmi tane var mı referans dışı?
Hayır hayır saçmalama. Yanlış anlayacaklar şimdi. Ölecek sanacaklar.
Şimdi biraz kardiyo yapıyorum. Kardiyoya gidecektim bu arada. Ama sonra evde yapılıyor yani. Evde yürüme bandı var. Bunu hep unutuyorum. O yüzden tam böyle güneş daha çok terletirken süper bir vakitte on iki eğimde beş hızda yürüyoruz dostlar. Günaydın. Bugün e, İstanbul Avrupa Anadolu arası mekik dokuyacağım. Şimdi solaryuma gidiyorum.
Diyorum. Solaryumdan sonra kirpik randevum var. Ee, kirpiklerimi yaptıracağım. O yüzden makyaj falan yapmadım. Ee, kirpiklerimi yaptırdıktan sonra çıkıp tekrar tırnaklarımı yaptırmaya gideceğim. Saat kim arıyor beni? Alo.
Merhaba, sizi Getir Çarşı'dan arıyorum.
Dün gece deprem olmuş ve spot ışıklarından bir tanesi düşmüş. Sabah uyandık, dedik ki bu nasıl düşmüş ya falan. Sonra bir baktık deprem olmuş ama Allah'tan uyuyorduk, hissetmedik hiçbir şey. Yoksa yine anksiyete gelirdi yani geri. Kirpiklerimi yaptırdım. Ama sıfırdan çıkartıp taktığımız için tahminimden bir tık uzun sürdü. Ee, plan şaştı. Yetişemeyeceğim. Çok acıktım. Yemek söyledim daha şimdi. Yemeğin acil gelmesi lazım. Benim evde kıyafetlerimi on dakikada hazırlamam lazım. Dubai bavulu yapacağım yani, öyle düşünün. Hmm. Ya imdat ya. Ya o kadar hızlı olmam lazım ki. Ve yemeğimin gelmesi lazım önce, her şeyden önce. Canım kar kıyafetleri çıkan zey. Bikiniler geldi. Yani yemeği arabada yemek zorunda kaldım. Ama bir tık erken çıktığım için trafiğe kalmadım. O çok iyi oldu. Bir on beş dakika önce orada olacağım. Ee, makyajımı falan yaparım orada arabanın içinde. Sonra gideceğim. Kaşlarımı aldıracağım. Tırnaklarımı yaptıracağım. Ve benim yapmam gereken şeyler artık bitecek artık.
Şıp şıp şıp.
E şimdi Melisa ile Eka'nın yanına gidiyorum. Göktuğ beni bırakıyor sağ olsun canım. Sağ ol canım. Sağ olsun.
Şahsi şoförüm.
Estağfurullah, estağfurullah. Beni bir çek. Beni çek, beni çek.
Çok güzelsin.
Beni çek aşkım.
Bu mudur? Bozuşuruz.
Bak ama ne olur bir bak, bir bak.
Kızım.
Ya bu ne
Yazıklar olsun.
Melisa sana aşkım çok yazık.
<laughs> Bu güzellik, bu güzellik. Allah'ım, Allah'ım.
Çok üzgünüm.
Herkes sizi çok özledi. Herkes sizi istiyor
Ne?
Beni çekme.
videolarda.
Tatilden dönünce.
<laughs> Sanki tatilden dönünce kapkara dönecek.
Niyet ettim.
Diyorum ki, diyorum ki aşağıya havuza in diyorum.
Sabah dokuzda iniyorum.
Kızım havuz kapalı havuz değil mi sizin?
Açık.
Açık da var.
Kızım insana güneşlensene.
Gün, güneşten diyorum ya.
Git bilgisayara orada gir. İş orada yap mesela evde olduğun gün.
No.
Evet.
Benim tatilde böyle sakin kafayla
No mu?
Ay abart, abart.
güneşlenmem lazım.
Güneş aynı güneş.
O aynı şekilde yakıyor gibi hissetmem ben mesela.
Ama gerçekten öyle hissetmiyorsun.
Ben bu arada bir şey diyeceğim. İki hafta falan tatilde kaldım. Sondan üçüncü gün falan havuz başında on birden bire kadar yattım ve böyleyim.
Hmm.
Öncesinde hiç bu kadar bir üçten sonra güneşlendim hep.
Ama yani U V U V ışınlarının en yüksek olduğu on birden bire
Gerçekten.
Ay evet.
kadar.
Ama bu arada bir şey diyeceğim. Bizim ofiste bir kız var. İki gün Bodrum'da yatmış sadece güneşe ve bebe yağıyla yanmış sadece abi. Allah Allah. Cansız'ın bebe yağını sürmüş sadece.
Ama güzel yakar. Yakar.
Kızım sana şeyi getirmeyi unuttum,
İnanılmaz.
Şaka mı?
hatırlatmadım.
Ah be, kaçında gidiyorsun ki? otuz bir. Tam var daha, deli misiniz abi?
Ya oha Melisa, oha ya.
Ay kafayı mı yedin?
Var ya tatil.
otuz birine da kadar daha görüşmezsek arkadaşlar bırakalım.
Bir şey diyeceğim. Biz ne kadardır görüşmüyoruz Allah aşkına bir
Bırakalım.
Ay oldu oldu oldu.
hesaplayın.
Bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bomba. En son e, dışarı çıktığımızda, görüştüğümüzde görüştük çok.
Rakıya gittik.
Yani en son alkol aldığımızda beraber benim sevgilim vardı.
Siz de oradaydınız.
Kendi söyledi. Biz hiçbir şey söylemedik.
Biz bir şey demedik. Biz bir şey demedik.
O kadar eski olmuş.
Ama ama parlamasından bence herkes anlardı zaten.
Ama bir bak ya gerçekten.
<laughs>
Gerçekten.